Bismillahirrahmanirrahim. En'am suresi 80. ayet. <clears throat> Ve haccehu kavmuhu. Onun kavmi onunla tartıştı. Ona delil getirdi. Daha doğrusu tartıştı. Ne konusunda? Fi tevhidillahi teala, Allah'ın tevhidi hakkında. Arkadaşlar buradaki fi Türkçemizde hakkında, konusunda diye tercüme ediyoruz. Allah'ın tevhidinde demiyoruz Türkçemizde. Allah'ın tevhidi konusunda kavmi onunla tartıştı. Ve nefyi şürekâi anhu, ve Allahu Teala'dan ortakları kaldırma konusunda. Gale İbrahim Aleyhisselam dedi ki etuhaccuni fillah. Allah konusunda benimle tartışıyorsunuz? Tuhaccuneni idi arkadaşlar. Tuhaccuneni iki tane ne üst üste gelince birleştirilebiliyor. Mesela medde nasıl? Medede. Burada etuhaccuni fillah. Ne konusunda? Fi tevhidihi. Tevhidi konusunda. Yani kainatı tek başına idare etmesi konusunda. Etuhaccuni diye okumuş Medineliler ve İbn-i Zekvan. Bunlar bir tanesini kaldırmış. Biraz Arapça uygun değil ama demek ki o da caiz ki Medineliler böyle okumuş. Çünkü bunun kalkması için arkadaşlar burada bunun nasb veyahut da cezm edatı olması lazım. Böyle bir edat yok. Nasıl bunun kalkıyor? Demek ki o olabilir yani dil bu. Fakat hedani, fakat heden, Allahü Teala beni hidayete erdirmiş olduğu halde, erdirmiş iken, bu vav vav hali oluyor arkadaşlar. Buradaki hedani, bu arkadaşlar elifli yazılıyor bizim imlamızda. Şimdi bunu elifli yazıyoruz ama ilk zamanlarda bu y ile de yazılıyormuş. Böyle heden yazmışlar. Bunun sonunda da yine hedani idi bu. Fakat hedani, o da Rabbi de olduğu gibi y'ler kaldırılabiliyor. Kelime sonundaki y'ler istenirse kaldırılıyor. Şu kesre o y'den ivaz olmuş oluyor. İvaz datlan. Türkçemizde ivaz diyoruz biz buna. Fakat heden ile tevhid. Allah-u Teala beni tevhide hidayet erdirmiş iken, yani jeton düştü bende. Ben kainatın yani tek elden idare edilmesi lazım.
Bunu anladım iyice diyor. Jeton düştü bende. Jeton düşmüşken sizin jeton düşmemiş daha. Eskiden jeton düşme tabiri vardı arkadaşlar. Telefonlar jetonluydu. Telefon jeton düştü mü tamam konuşma yapabilirsin. Onu gençler bilmeyebilirler. Ve bil ya'i fil vasli. Geçişte vasl okumuş Ebu Amr. Yani ve kad hedani ve kad hedani ve la ehâfu diye okumuş. Ve kad hedani ve la ehâfu. Biz geçişte de ve kad hedani ve la ehâfu diye okuyoruz. Ve la ehâfu, ben korkmam. Ma tüşrikûne bihi. Sizin ortak yaptığınız putlardan korkmam. Kendisine ortak yaptığını Allahü Teala'ya ortak yaptığınız putlardan korkmam. İlla en yeşâ'e Rabbi şey'e. Rabbim bir şey dilerse hariç. Mesela adam gidiyor türbeye, türbede dua ediyor, çocuk oluyor. Ha bak bu türbedeki yatan zat benim çocuk yaptı. Ya Allah-u Teala takdir etmiş, o çocuk olmuş. Allah yaptı demen lazım. Ha o türbedeki yatan zata ben dua ettim. O da benim duamı manen iştirak etti. Çünkü o manen evliya olduğu için kendi ziyaretçilerini görmektedir. Böyle düşündüğün zaman bir problem yok. Gerçi Vahabiler buna da karşı çıkıyorlar da ne diyor türbelerde diyor, ne birisine ben Vahabi birisine böyle demiştim bir zaman da Üstad Bediüzzaman lafı var arkadaşlar. Onların manevi duası ümit edilir. Ebu Ayyub el-Ensari'nin huzuruna gittin. Ebu Ayyub el-Ensari ölü değil ki. Manen o kendi gelen kendi ziyaretçilerini biliyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam nasıl kendisine salavat getirdiği zaman bir melek onu şey yapıyorsa, yani kabir ehli kabir sahipleri de kendi ziyaretçilerini eğer müminse, muvahhidse, dereceleri var ise yani Allah katında şimdi gelecek nerfa'u derecatin men neşe diyor. O bilebilir. Bilir, gelir o zaman ne yapar? Ya Rabbi bu beni sevip de beni ziyaretime gelen benim için benim ruhuma bir Fatiha bağışlamak için sevgisinden dolayı bana gelen bu kulunun isteklerini yani olabilecek isteklerini senin hikmetine uygun olmayan isteklerini kabul et diye manen dua eder diyor bir zaman. Onların manevi duası ümit edilir.
Ya o zaman dedi arkadaş, zaten ondan dolayı dedi bütün bu türbeler dolup dolup boşalıyor dedi. Boşalıyorsun oluyor. Peygamberimiz kabir ziyaretinde bulunmamış mı Cennetül Baki'yi? Ama tutturulmuş bir yola arkadaşlar, girilmiş bir yola böyle artık taassup deniyor bunlar. Taassup deniyor yani ne dersen de işte. Böyle Vahhabiliğin de böyle şeysi var. Şimdi işte <clears throat> eskiden putlardı diyor. İnne guli illa aterake ba'dı aliyetine. Eğer sen bizim putumuzu tapmazsan başına bir musibet gelir. Gidiyor adam mesela putu tapmadan gitmiş, yolda efendim eşkıyala basmış. Gördün mü diyor bak sen o putun sesini almadın ondan dolayı basıldı. Yok ya illa en yeşâ Rabbi şey'e. Rabbim bir şey isterse olur. Allah'ın istediğiyle olur her şey. Bu çok önemli bir kriter arkadaşlar bu. İlla en yeşâ Rabbi şey. Rabbimin bir şey dilemesi hariç. Yanidir ey yani la ehâfu, şu sineğin olduğu yeri görüyorsun inşallah arkadaşlar. La ehâfu ma'budatikum. Ben sizin taptıklarınıza, mabutlarınızdan korkmam. Dan ekin arkadaşlar hafi fiili doğrudan alıyor mef'ulünü. Min demesine gerek yok. La ehâfu ma'budatikum. Şu mansup olduğu için esir okuyor cemmenler salimleri. Ma'budetün çoğulu ma'budat geliyor. Fi vaktin gattu. Hiçbir zaman. Gattu asla hiçbir zaman sizin mabutlarınızdan korkmam. Korkmadım. Lenne çünkü onlar la tekdiru ala menfaatin ve la madarratin. Onlar bir menfaate veya bir fayda veya zarara güç yetiremezler. İlla izâ şâ'a Rabbi, ancak Rabbim dilerse, en yusibeni minha bidurrin, yani onlardan bana bir zarar gelmesini Rabbim dilerse, fehuve kadirun ala yec'ale, Allahu Teala muktedirdir fîmâ şâ'e nef'an, en yec'ale fîmâ şâ'e nef'an, dilediğinde bir fayda meydana getirmesi ve fîmâ şâ'e darran, dilediğinde de bir zarar meydana getirmeye Allah kadirdir. Allah kadirdir. Yoksa onlardan bir şey değil. Cenab-ı Hak. Lel asnam, putlar değil, Allah kadirdir. İstediğinde istediğini yaratmaya. Bu laya ne oluyor arkadaşlar? Bunlara biz atıf harfi diyoruz.
Fehuve kadirun. O kadirdir. Lel asnamı putlar değil. Ve asnam kelimesi buradaki hüveye matuf oluyor arkadaşlar. Vesi'a Rabbi külle şeyin ilme. Rabbim ilmiyle her şeyi kuşatmıştır. Bak, ilim bakımından bu temiz oluyor arkadaşlar. Her şeyi kuşattı. Ne bakımından? İlim bakımından. İlmiyle yani. <clears throat> فَلَا يُصِيبُ abden, bir köleye isabet etmez. Allah'a ibadet eden bir kişiye şey'ün min durrin ev nef'in, zarardan veya menfaatten kula herhangi bir şey isabet etmez illa bi ilmihi, ancak o onu bilir. Onun bilgisi dairesinde, bilgisi dahilinde ona dokunur. Efela tetezekkerun, siz hatırlamıyor musunuz? Ey Türk titre ve kendine dön diyor ya. Ey Türk titre ve kendine dön. Titre, insanlığına dön. Hatırla, Allah'tan geldin. Allah her şeyi kadir, kainatı yaratmış. Akıl var, sen de aciz bir kulsun. Senin gibi herkes aciz. Hatırla, zikir arkadaşlar bu. Mesela zikir Allah, Allah, Allah zikri neden böyle? Çünkü sen yoktun, var eden zat var karşında. Onun için tezekkür böyle. Fetümeyyizu beynel kadiri vel aciz. Böyle hatırlasanız da kudretli olanla aciz olanı temyiz etseniz, ayırsanız. Ve keyfe ehâfu mâ eşraktum. Ben sizin korktu yani yaptığınız ortaklardan, yani putlardan nasıl korkarım? Keyfe ehâfu. Burada min gel. Mimme ehâfu değil mi arkadaşlar? Ehâfu mâ eşraktum. Sizin koştuğunuz ortaklardan ben nasıl korkarım? Ma'budatikum. Ve hiye onlar me'munetul havfi, yani onlar korkudan emin oldukları halde. Burada vav hali oluyor arkadaşlar. Burada silin oldu gösterelim. Ve hiye o me'munetul havfi. Bunlar ne diyor? Sebebi sıfat. Yahut da lazım izafeti lafziye diyor. Me'munetul havfi. Yani şedidül ikabi gibi. Me'munetul havfi yani korkudan azade oldukları halde. <clears throat> Nasıl korkarım?
Burada üzerine durmayalım arkadaşlar. Bu kadar yeter. Me'munetul havf şedidetül ikab diye. Ve la tehâfü. Halbuki siz korkmuyorsunuz. Ennekum eşraktum billah. Allah'a şirk koşmaktan korkmuyorsunuz. Arkadaşlar bu enne ne yapıyor? Mastar yapıyor bak. Allah'a şirk koşmaktan dedim. Yani bunu siz korkmuyorsunuz ki siz Allah'a şirk koştunuz. Böyle uzatmıyoruz arkadaşlar. Allah'a şirk koşmaktan korkmuyoruz. Bunlara müevvel mastar diyoruz arkadaşlar. Enne ve enli cümlelere biz müevvel mastar diyoruz. Mekmak malzemesi. Allah'a şirk koşmaktan korkmuyorsunuz. Mâlem yunezzil bihi, Allahu Teala indirmediği halde, bihi demek bir işrakihi, onlara şirk koşulması konusunda, Allah'a şirk koşulması konusunda aleyküm sizin üzerinizde bir sultan, bir tasallut, bir yaptırım, otorite, yaptırım uygulamadı, meydana getirmediği halde yani sizin üzerinizde onlar için bir otorite, bir yaptırım, sulta, tasallut, sultan değil bu arkadaşlar, oluşturmadığı halde siz onları şirk koştunuz. Hücceten. Sultanen kelimesini Nesefi Hoca ne demiş? Hücceten diye ne yapmış arkadaşlar? İzah etmiş. Delil yok. Delil diyor. İz zira el işrakü Allah'a şirk koşmak la yasihhu en yekûne aleyhi hüccetun. O konuda bir hüccet olması doğru değildir. Zaten diyor yani Allah'a ortak koşulabileceğine dair bir delil zaten yoktur. Vel mana, mana şudur ki mâ size ne oluyor ki tünkirûne beni inkar ediyorsunuz, beni kabul etmiyorsunuz. Tünkirûne aleyyel emne fî mevdi'il emni. Ben emniyet emniyet makamındayken bana benim emniyette olduğumu inkar ediyorsunuz. Ben emniyet makamındayken benim emniyette olduğumu inkar ediyorsunuz. Ve la tunkirûne alâ enfusikum el emne fî mevdi'il havfi. Korku makamında olduğunuz halde siz kendinizden emniyeti inkar etmiyorsunuz. Etmiyorsunuz.
Fe eyyül ferigayne ehakku bil emni. Hangi fırka, hangi grup emniyete daha layık, daha haklı, emniyete daha haklı emniyet konusunda? El ferigayni ey ferigayil müvehhidin vel müşrikin. Yani tevhide inananlarla şirk koşanlar fırkasından hangisi ehakku bil emni minel azab, azaptan emniyette olmaya daha haklıdır. İn kuntum ta'lemun, eğer siz ilim yapıyorsanız, yani mantık yürütüyorsanız, izlere bakaraktan karar veriyorsanız, işaretlere bakaraktan, tealem biliyorsunuz demek değil arkadaşlar. İlim yapıyorsanız, yani böyle bir alametler üzerinden hüküm veriyorsunuz manasında. Ve lem yekul demedi, fe eyyüna demedi diyor. Fe eyyüna ehakku bil emni demedi diyor. Niçin? İhtirazen min tezkiyeti nefsihi, kendi nefsini temize çıkarmaktan sakındığı için. Yusuf Aleyhisselam ne diyor? Ve mâ überri'ü nefsi. Ben kendi nefsimi temize çıkarmam. Demek ki İbrahim Aleyhisselam da öyle. Fe eyyül ferikayni diyerek topu geri atıyor. Tümmesta'nese fel cevap. Sonra cevabı kendi sözüyle şöyle verdi. Soruya cevabı şu sözüyle kendisi verdi. Şimdi arkadaşlar burada önemli bir konuya ben şey yapıyorum. Önemli bir konuya değineceğim burada. Burada Nesefi Hoca sultan kelimesi konusunda burada hücceten diye açıklamış. Bu sultan kelimesi çünkü diyor ona zaten şirk koşulabileceğine dair herhangi bir delil getirilmesi sağlıklı değildir diyerek konuyu biraz değişik bakmış. Konuya biraz değişik bakmış. Arkadaşlar ben buradan şunu anlıyorum. Sulta belli zaten. Sultan, tasallut senin üzerinde sana musallat olabilmek. Buna yaptırım diyorlar. Devlet gücü. Devlet gücü adam sana istediği şekilde onu yapmadın mı sen kalıyorsun, sen yeniliyorsun. O adamın emrine itaat etmedin, yeniliyorsun. Buna sultan deniliyor. Sultan deniliyor. Şimdi <clears throat> arkadaşlar bir elmadan ben laf uzatmadan bir elmayı ağaçtan aldım. Allah-u Teala'nın Hikmet Hakim ismi, sen diyor elma yemek istiyorsan ağaç dikeceksin, sulayacaksın, büyüteceksin, ilaçlayacaksın, ondan sonra elmanı yiyebilirsin.
İşte bu Cenab-ı Hakk'ın sultan, elmada bir sultan var. Elma ağacında bir sultan var. Dolayısıyla sen ya ben oturduğum yerden ben dua ederekten Meryem Aleyhisselam gibi ben de şey yapacağım. Ağaç olmadan elma yiyeceğim. Bunu diyemezsin. Çünkü ne sen ya olmuyor böyle bir şey. Ne kadar otursan dua etsen sana gökten Allahü Teala zembille elma göndermiyor. Demek ki Allahü Teala o ağaçta bir sultan yaratmış. İşte bu. Mâlem yunezzil. Allahü Teala nezzele bi şecerati sultanı. Bu. Gene padişah adam. Adam devlet gücünü ele geçirmiş. Kıpırdatmıyor seni. Ne yapacaksın? Yani ben ölürüm tamam şey, demek yok. Yani o devlet sultayı karşıdaki adam, Amerika'da mesela ne var şimdi? Atom bombası var misal. Atom bombası. Şimdi atom bombası var. Sen atom bombasını nasıl itibar alaraktan savaşıyorsun burada Gazze'de? Ne oluyor? Ondan sonra adam seni bombardıman ediyor. Bilmem ne yapıyor. <clears throat> Olmuyor yani bu. Şimdi sultan yani karşındaki adamda güç varsa yani İslamiyet'in fikrinin içerisinde diğer El-âne haffefallahu ankum ve alime enne fîkum da'fa ve in minkum miyetun sabiratun yaglibu miyeteyn. Sen düşman gücünün yarısı kadar gücün varsa ancak o zaman sen düşmana saldırmakla mükellefsin. 10 mislinden eğer güç karşında yenemeyecekleri de 10 mislinden ziyade bir güç varsa o zaman saldırmak günah oluyor. Neden günah? İntihar oluyor. Başına bir hastalık geldi. Başına bir hastalık geldi. Ne yaparsın? Sabretmek durumundasın. Bir intihar etmek, başını bir kurşun sıkmakla intihar etmek olur mu? Aynen bunun gibi arkadaşlar. Yani bir önce Müslümanlar olarak önce İslamiyet'i kendimiz benimsememiz lazım. Yani ben demiyorum direnç olmasın. Direnilsin tabii, düşmana karşı direnilsin. Ama manen direneceksin. Sen o Amerikalı'ya diyeceksin ki sen Allah'ın kahredeceği bir insansın, bak bu dünyada bana zulmediyorsun, haksız yere beni Gazze'den çıkarıyorsun, bilmem ne yapıyorsun. Ama sen Allah-u Teala seni gark edecek. Sen deccalsın. Siz Yecüc Mecücsünüz. Burada öbür dünyada gününüzü göreceksiniz. Bunu söylemek. Telaffuz yani demokrasilerde fikir hürriyeti var diyor adam ya. Bundan istifade söyleyeceksin. Söyletmiyorsa söylemeyeceksin onu da. Ayrı konu. Ama kendi içinde o senin o fikirde olduğunu bilecek karşıdaki adam.
Şimdi budur arkadaşlar. Yani Cenab-ı Hakk'ın sultan indirmesi demek ki bir elma ağaca o sultanı indirmiş. Sen onu şirk koşmuyorsun ama şirk, yani Allah'tan korktuğun gibi elma ağacı dikmemekten de korkacaksın. Allah'tan korkacaksın ama Allah'la beraber senin gücünde devlet oluşturmuş, bir şeyler yapmış, onlar oluşturacak. Arkadaşlar İslamiyet'i böyle bilelim yani. Yani güç sultadan bu, bak buna sulta varsa karşındaki adamda ona hikmet dairesini kırkıramazsın diyor. Hikmeti Cenab-ı Hakk'ın Hakim ismini işlevsiz kılamazsın. Hakim ismi elbette tecelli edecek. O ağaçta tecelli edecek. O sana musallat ettiği, senin 2 mislinden fazla güç verdiği, 20 mislinden fazla güç verdiği düşmanda seni deniyor Allah-u Teala. Deniyor, cennete gideceksin sen. O bu cehenneme gidecek. Onun için arkadaşlar yani İslamiyet'i böyle şey yap, İslamiyet'te her şey var yani. Ne yapacağız biz? Ne yapacağız? İslamiyet'e göre hareket edeceğiz. Bak, bu ayette sultan diyor. Bunu hiçbir zaman için yanlış anlamayalım. Bu çok önemli bir şey. <clears throat> Devam edelim şimdi. İbrahim Aleyhisselam sözüne devam ediyor. اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا iman edenler وَلَمْ يَلْبِسُوا اِيمَانَهُمْ بِظُلْمٍ İmanlarına zulüm karıştırmayanlar. Bak demek müminler de iman zulmedebilir ha. Adam mezhep zannediyor ki kendi mezhebi haklı, diğer bütün mezhepleri yok etmeye çalışıyor. Öldürüyor, kovuyor karşıdaki adamı. O güya onun fikrini yok edecek. Ya böyle bir şey yok. Zulüm bu zulümdür. Hak teaddüt eder. Hanefi mezhebi doğruysa Şafii mezhebi de doğru. Karşıdakinin <laughs> dediği gibi İkra suresinde Elâ ya'lemu men şimdi diyor Erayte in kezzebe ve tevelle elem ya'lem be ennallâhe yara. Sana göre yalancı, sapık olabilir. Ama o Allahu Teala'nın bir olduğunu biliyorsa, Allah'ın kendini gördüğünü biliyorsa onun sen namazına engel olamazsın. Bu söz Ebu Cehil'e ama aynı zamanda biz Müslümanlara. Biz Müslümanlara. Yani adam <clears throat> La ilahe men kâle la ilahe illallah dehalel cennet. Ümirtu en ukatilen nas hatta yekulu la ilahe illallah. La ilahe illallah diyorsa bir insan, yani bu adam Fikren yani. Fikren Allah şu kainatı Allah idare ediyor, Allah yarattı. Ona dua ediyorsa, dua eden bir insan La ilahe illallah diyen insandır. Dua eden insan La ilahe illallah diyen insandır. Hangi bir şeye gidersin? Ama şimdi <clears throat> adam tarikatçı medet ya Abdülkadir diyor şimdi. Diyor ama Abdülkadir'in yani aynen elma ağacındaki gibi devamlı söylüyoruz. Elma ağacında nasıl bir sultanlık varsa onda da Allahu Teala manevi sultan tasarruf meydana getirmiş. O manevi tasarruf sen şimdi sen çift koşuyorsun bir adam. Vahabi. Bu Kadiriye. Kadiri tarikatında olana. Yani arkadaşlar kimin çirk koştuğunu öbür tarafta Allahü Teala bilecek. Allahü Teala onun sureta müşrik olabilir insanlar ama onun sapık gibi olabilir ama onun hakiki sapık mı olduğunu ancak Allah karar verir. Onun için biz karar veremeyiz. Bir insan biz dua ediyorsa, dua eden insanı biz hiçbir zaman için devlet gücünü ele geçirsek bile biz onları yapamayız. Onun için biz böyle Hristiyanlığa, Yahudiliğe, diğer bütün Aleviliğe falan Osmanlı idaresinde ne yapıyor? Kendiniz bilirsiniz, yol sizin demişiz. İsteyen istediği şekilde yaşar. Din budur yani. La ikrahe fi'd-din. Onun için Türk milleti büyük millet. Şimdi aşağıda gelecek biraz sonra. Onun için Allah-u Teala Araplardan almış şu İslam bayrağını Türklere vermiş. Ama şimdi yani Osmanlı yıkıldı, bizim Müslümanların zihinlerde karıştı. <clears throat> Algı meydana getirildi. Efendim sanki sadece bazı hocalar bilir İslamiyet'i, başkaları bilmez. Tek bir İslamiyet var zannediliyor. Halbuki insanlar arasında likullin minkum cealna likullin cealna minkum şir'aten ve minhaca. Herkesin bir İslamiyet'i var. Şeriatı var. Onun için bakın zulmetmeyelim arkadaşlar. Zulüm. İman edip zulmetmeyenler. Şirkin şirkler. Burada an kelimesi matbaa hatası arkadaşlar. Misle Sıddık radıyallahu anh. Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh gibi iman edip imanına zulüm karıştırmayanlar demiş Nesefi hocamız. Ulaike lehumul emnü, emniyet onlar içindir. Ve hum muhtedun, onlar doğru yoldandır diyor. Temme kelamı İbrahim Aleyhisselam, burada İbrahim Aleyhisselam'ın sözü bitti. Ve tilke hüccetuna ateyna. Evet, burada kalalım arkadaşlar. Allah rızası için El Fatiha.
Önemli.